Merhaba sevgili izleyenler, ben Yankı İçöz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Şimdi 2021 yılını artık geldik çattık. 2021 nasıl geçecek? Hepimiz için mutlu olmasını, huzur dolu olmasını bekliyoruz. Çünkü 2020 yılından hepimiz çok çektik. Geçen seneye baktığımızda astrologların söylediklerinin tamamı neredeyse çıktı. Salgından bahsettiler, depremden bahsettiler, savaşlardan bahsettiler. Depremler oldu İzmir'de, afetten bahsedildiğinde yine savaşlar oldu. Ermenistan, Azerbaycan arasında yaşanan savaşlar vardı. Peki bu sene neler bekleniyor? Bunları konuşacağız. Konuğum astrolog Fatma Doğan. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi hemen sorumu sormadan önce izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını rica edeceğiz. Çünkü bu tarzdaki videolarımız gelmeye devam edecek. Yine kanalımızın içerisine bakarsanız sizlerin belki de ilginizi çekecek birçok videoya daha ulaşabileceksiniz bu kanalımız aracılığıyla. Bugün 2021'i konuşacağız Fatma Doğan'la birlikte. Şimdi Fatma Hanım, ne diyorsunuz? 2020'den çok çektik. 2021'den de çekecek miyiz acaba?
Şöyle üzülerek diyeceğim ama bu da gerçi yani bir takım zorlukları aşmamız açısından da önemli bir yıl olacak. Tabii 2020 gibi biraz zorlu geçecek 2021'de. Ama bize tabii beraberinde fırsatları da getirecek. Önemli olan riskleri fırsatlara çevirebilmek. O zaman döngülerini çok iyi kullanabilmek gerekiyor. 2020 biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık. Hala daha bu süreç devam ediyor. Her ne kadar biraz yavaşlamış gibi olsa da. Bu belli bir sürede devam edecek. Ama Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle birlikte özellikle Mayıs ayında bir şifalanma enerjisi de ortaya çıkıyor. Bununla birlikte sürecin biraz daha yavaşlayacağını söyleyebiliriz işin açıkçası. Ama tabii teknolojik ilerlemeler de beraberinde geliyor. Mesela neler olacak? 2021 yılında 4 tane büyük bir tutulmamız var. Bunlar Yay, İkizler ve Akrep Boğa aksında gerçekleşecek bir tutulma. 2021'de dediğimiz gibi yine zorlu devam edecek ama 17 Aralık ve 21 Aralık'ta biliyorsunuz televizyonlarda da bol bol izledik. Biz Satürn Kova burcuna geçti. Jüpiter'le Satürn Kova burcunun 0 derecesinde buluştular. Bu ne demekti? Artık bir toprak tutulmalarının bittiği ve hava elementinin tutulmalarının başladığı bir süreci gösteriyor. Bu da şu demek oluyor, teknoloji çağına aslında giriş yaptık. Yani bu özellikle sizin sektörünüzde de çok büyük gelişmelere sebep olacağını söyleyebiliriz.
Yani bizler de merakla bekliyoruz çünkü teknoloji çağına girdik. Bizim için bir nevi kolay oldu. Şimdi sokağa çıkma yasağındayız ve bu yayını sizinle birlikte bu şekilde yapabiliyoruz. Önceden olsaydı buluşacaktık, bu yayını birlikte yan yana yapmak zorunda kalacaktık. İşte pandeminin bize kattığı şeylerden bir tanesi de bu.
Peki yani özetle kısaca şunu diyebilir miyiz? 2021, 2020 yılından biraz daha mı iyi olacak?
Yani az önce söylediğim yine yenileyeceğim. Riskleri fırsata çevirmekle alakalı bir durum. Tabii ki zor olma ihtimali çok yüksek çünkü biliyorsunuz Aralık ayındayız ve hani yağışlar bile yok. Bakın bir iklimsel bir değişiklik sürecine de girdik. Yani nasıl diyebiliriz? Bununla ilgili aslında tedbirleri de almamız gerektiğini de gösteriyor. Hani biz eğer ki tedbirlerimizi alırsak tabii ki zorlanırız ama bunu daha kolay bir şekilde açmamıza sebep olur. Mesela ne gibi başka değişiklikler olacak diyebilirsek bununla birlikte mesela arkadaş çevremiz değişecek, işte hayatımızda belki de bize maddi ve manevi anlamda destek olamayan kişilerden belki uzaklaşmaya başlayacağız ama bunun yanında bize çok hani manevi anlamda getirisi getiren insanları da belki hayatımıza alabileceğiz. Hani insanların daha çok böyle bireysel özgürlüklerinin de olacağı bir süreç ama bunun yanında yalnızlaşabilir. Hani bu biliyorsunuz toplumdan bir kopuş süreci de var. Bunu yani avantajımızla çevirmek yine bizim kendi elimizde. Yani planları ve organizasyonumuzu eğer ki düzgün yaparsak, bizi nelerin beklediğini bilir, ona göre yol haritalarını düzgün okursak bu süreci daha rahat geçirebiliriz.
Evet. Pandemide dediniz ki Mayıs ayında biraz gevşeme olacak. Mayıs'tan sonra birazdan rahatlama görünüyor anladığım kadarıyla. Bu doğal afetlerle geçtiğimiz sene bayağı zorluklar yaşamıştık. Bu sene doğal afet var mı?
İşin açıkçası toprak tutulmalarında daha fazla toprak hareketleri tetikleniyordu. Bu kez de tabii güneş tutulmaları biraz bunları etkileyen faktörlerden bir tanesi. Mesela hemen bakıyorum bir 10 Haziran'da güneş tutulması var. Sonra 19 bakıyorum 4 Aralık'ta bir yay tutulması olacak. Yani güneş tutulması var bunda da yine. İki güneş iki ay tutulması olacak, öyle söyleyeyim. Yani burada biraz hareketlenebilir. Özellikle şeydeki bu bakıyorum bir 19 Kasım'da bir boğa ve akrep aksında bir gerçekleşecek bir tutulma var. Bu da toprak ve su grubu. Yani genelde dolunaylarda çok tetiklemese de yeni aylar bu konuda daha çok. Hani bir çekim, güneşle biliyorsunuz ay karşı karşıya geliyor, orada bir çekim kuvveti oluşuyor. Ama bu yeni aylarda yapılan istatistiklerde daha fazla gözlemlenmiş. O açıdan yani burada bir ay tutulmasına bakarsak 26 Mayıs ve 19, bir daha bakıyorum, 10 Haziran, 26 Mayıs ve 10 Haziran dönemleri aslında önemli tarihler. Tabii bunun yanında 19 Kasım ve 4 Aralık da önemli tarihler.
Evet, o zaman bu sene 4 tane tarihe dikkat edeceğiz. Yani bunların arasında 26 Mayıs, 10 Haziran, 19 Kasım, bir de 10 Aralık mı demiştiniz?
Şöyle isterseniz şey olarak gideyim. Tarihsel 26 Mayıs'ta bir ay tutulmamız var Yay burcunda. 10 Haziran'da bir güneş tutulmamız var. 19 Kasım'da Boğa ve Akrep aksında gerçekleşecek bir tutulmamız olacak. Bir de 4 Aralık.
4 Aralık. Tamamdır. 4 Aralık da var. Yani bunlar biraz afetlerle ilgili anladığım kadarıyla. Depremler, sel gibi felaketlerle ilgili sebepler olabilir.
Tabii bunu tetikleyebiliyor ama yani özellikle bu tutulmaların bize astrokartografi dediğimiz bir şey var.
Tutulmalar.
Yani dünya haritasının iz düşümü, coğrafi iz düşümünde bu tutulmaların yani geçtiği akslarda daha çok büyük hareketlenmeler gözüküyor. O yüzden o akslardaki toprak hareketlerini daha çok etkileyebilir diyebiliriz. Hani Türkiye'den tam anlamıyla gözlenecek mi kısmını zaten onlardaki diğer videolarımızda da inşallah bu konulardan bahsedeceğiz.
Evet, şimdi
Yani şeye tekrar geri dönersek hani neler olacak kısmında işte dedik bir Jüpiter'le Satürn kavuşumu olmuştu Kova burcunda. Bu bize işte arkadaşlık, hümanizm, toplumsal konular, teknoloji, bu bilişim sektörü, yapay zeka, hani bunlarla ilgili aslında bir start verildiği dönem. Hani bunların hepsinin birdenbire olması çok mümkün değil. Ama ikisinin birleşiyor olması 20 yıllık bir döngü. Yani 20 yıllık döngüde ikisi 20 yılda bir kavuşur. Yani Jüpiter'in hareketi bir güneş çevresindeki dönüşü yaklaşık 28-29 yılken Jüpiter'in döngüsü de güneş etrafında dönüşü 12 yıldır. Yani bu bizim hangi 12 ev dediğimiz bir şey var. Doğum haritamızda 12 ev sistemine göre çalışıyor. O gezegenlerin bizim hangi evimizden geçerse bizim yıllık olarak en fazla etkilediği alan burasıdır diyebiliriz.
Şimdi ben bir de şunların notunu aldım. Politika ile ekonomi biliyorsunuz çok önemsediğimiz şeyler. Ekonomiye baktığımızda neler bekliyor 2021 yılı için? 2020'de gerçekten insanlar çok zor zamanlar geçirdiler. İşlerinden oldular. Dükkanlarını açamadılar. Ve şu an hala daha 2021'in sonundayız. 2021'in başındayız. Çok zor geçim sıkıntısı çekenler var. Ekonomi açısından baktığımızda neler bekliyor bizi 2021 yılında?
Ya 2021'de 2020 gibi kolay olmayacak ama en azından şunu söyleyebilirim. Türkiye haritasının açısından biz bu konuda daha avantajlıyız. Özellikle 2021, 22, 23 döneminde bizim MC dediğimiz tepe noktasından Jüpiter'imiz geçiyor. Bu bize bolluk, bereket. Yani özellikle dikkat ederseniz işte yeraltı kaynakları biraz Neptün'le alakalıdır. Ve hani bizim Karadeniz'de ve Akdeniz'de yapılan bu sondaj işlemleriyle ilgili daha büyük bir gelişmeler alabiliriz. Yeraltı kaynaklarının işlenmesiyle ilgili süreçlerde çok büyük gelişmeler gözükebilir. Yani ekonomik açıdan biz çok çok iyi olacağımız bir duruma doğru gidiyoruz. Belki de bunu çok iyi stratejilerle, hani büyüklerimiz bu konuda belki gereken tedbirleri ve önlemleri alacakları için daha sıkıntılı süreci daha böyle şey atlatabiliriz. Daha yani zora girmeden atlatabiliriz ama biliyorsunuz zor olmadan da kolayı elde etmek çok kolay olmuyor. Burada hepimize düşen sorumluluk şu: yani harcamalarımıza dikkat edeceğiz, borçlarımıza, harçlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yani fazla olan bir şeyden bir daha almamamız lazım. Yani elimizdeki kaynakları gerçekten iyi kullanmamız lazım. Çünkü bu süreç aynı zamanda toprak elementindeki tutulmaların bitiyor olması bize kapitalist düzenin yavaş yavaş değiştiğini gösteriyor. Yani artık kripto paralar, işte mesela kağıt para ve demir para vesaire işlemleri çok fazla kullanılmayacak bir sürece gidiyoruz. Ama dediğim gibi bu yani 2-3 yılda olacak bir süreç değil, 20 yılda bu teknolojik alanda da çok çok büyük gelişmeleri göreceğimizin müjdesini verebiliriz.
O zaman benim anladığım şu söylediklerinizden 80'li yıllarda dünyada başka bir bölgeye girmişti. Yani teknoloji kendini biraz göstermeye başlamıştı ve bunlar 2020 yılına geçen 30 yıllık süre içerisinde, 40 yıllık süre içerisinde aslında biz 80'lerin ekolünü bu 40 yıllık sürede hep birlikte yaşamış olduk. Anladığım kadarıyla şimdi yeni bir ekol başlayacak. 2020'den 2040'a kadar sürecek ve bu teknolojinin çok çok daha fazla hayatımızın içerisinde hissedeceğiz. Belki de her şey teknolojiyle birlikte ilerleyecek. Yeni nesil bununla ilerleyecek. Peki politika açısından bakacak olursak Amerika seçimleri tamamladı. Trump başkanlığı devredecek Biden'a. Hala almadı Biden tabii başkanlığı ama resmi olarak başkan olarak kendini ilan edecek. Peki Türkiye'de de yeni seçimler olabilir söylentisi var. İktidar her ne kadar olmayacak dese de bu söylenti var. Şimdi dünya açısından da bakalım, Türkiye açısından da bakalım. Politika açısından 2021 yılında bizleri neler bekliyor?
Bizim için çok fazla büyük, hani siyaset anlamında çok fazla bu konuya girmek istemiyorum ama kabataslak biraz üzerinden bahsedeyim.
Yani bizim açımızdan çok fazla bir değişiklik olmayacak. Yani biz dediğimiz gibi yani riskleri çok güzel fırsata çevirebileceğimiz bir sürece giriyoruz ama Amerika için aynısını söyleyemeyeceğim. Çünkü onların yaklaşık bir 2 yıldır, 2-3 yıldır kendi zaten 4 Temmuz onların kuruluş tarihi ve Yengeç Burcu ve tutulmalardan çok etkilendiler. Trump başa geçmişti ama bunun bir sonraki süreçte devam etme ihtimali zaten zor olduğunu çoğu astrolog söylemişti. Bundan sonraki süreçte de yeni başkanla ilgili bu 2 yıl içerisinde yeni duyumlar edinebiliriz. Zaten Amerika şu an çok karışık bir süreçte. Artık onlar da son böyle şeylerini yaşıyorlar. Böyle yeni bir sürece doğru gidiyorlar. Kapitalizmin gerçekten hani böyle sarsılmaya başladığı bir dönemde en fazla da bu sorunu yaşayacaklardan bir tanesi de Amerika diyebilirim yani.
Peki dünya devi olarak değişir mi Amerika?
Artık aslında tek millet, nasıl diyeyim, bütün insanların bir olduğu, hümanizmin de çok atağa geçeceği bir süreç olduğu için hatta dil birliğine doğru bile gidebiliriz diyebilirim. Hani insanların artık birbirini daha iyi anladığı, özgürleşmenin aslında bireysel özgürleşmekten ziyade hani toplumsal bir özgürleşmeyi de kapsayan, aynı dönemde zaten Fransa ihtilalinde de bir kova çağı dönemi yaşandığı için böyle bir takım şeylerin denk geliyor olması tarihin aslında tekerrür etmesinden ibaret olduğunu da söyleyebiliriz.
Anladım. Şimdi savaşlara bakalım. 2021'de savaş gözüküyor mu?
Bu sene bakıyorum sadece anlaşmalar kısmında ufak tefek pürüzler çıkabilir ama onunla ilgili de kararlı duruş sergilendiği sürece, yani ne istediğinizden emin olup ve bununla ilgili adımlar atıldığında olumlu sonuçlar elde edilmesi mümkün. Tabii bir Üçüncü Dünya Savaşı olmasa bile o döngüyü biz yaşadık ve yaşıyoruz şu an. Yani çünkü İkinci Dünya Savaşı ve o ekonomik buhran 1929'daki buhranla o kadar çok benzerlik var ki biz bunu 2 yıl öncesinden benim hocalarım da çok bahsediyorlardı. İnşallah, inşallah olmaz olmaz diyorduk biz ama neticede bizim için çok büyük bir sürpriz olmadı. Ama şey oldu, yani belki hazır olduğumuz için belki psikolojik olarak çok etkilememiş olabilir ama toplum etkilendi. Tabii ki bireysel olarak hepimizin etkilenmemesi mümkün değil. Onun için gerekli tedbir ve önlemlerimizi alırsak tabii ilk önce ruh sağlığımızı da çok iyi korumamız gerekiyor. Bununla ilgili bireysel çalışmalarınız neler olabilir? İşte ilgi alanınıza yönlenebilirsiniz. Sporla alakadar belki yani bir spor salonuna gitmiyorsunuzdur ama evde yapabileceğiniz ufak tefek egzersizler bile sizin serotonin hormonunuzu, mutluluk hormonunuzu yükseltmenize sebep olabilir. Stres ve kaygıda bildiğiniz gibi kortizon hormonu da devreye girdiği için insan daha gergin, işte yeme odaklı, işte bir obeziteye <laughs> meyilli de olabilir. Hani bunları da tabii otokontrolümüzü çok iyi yapmamız gerekiyor. İşte yediğimiz, içtiğimiz, beslenme tarzımız aslında burada bize bir şey de geliyor, bir uyarı da geliyor. Yani kendine iyi bak.
Yani iyi bakarsan bu bireysel olacağız derken bir takım şeylerden tabii soyutlanmak anlamına gelmiyor. Belki fiziksel mesafemiz uzak olabilir ama o sosyal ilişkilerimizi de sıcak tutmakta fayda var.
Evet. Peki şimdi bu bölümün yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama şunu da sorayım size. Yani eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Eksik bıraktığımız 2021'e dair söylenebilecek şeyler var mı?
2021'e ait özellikle benim bir tarih aralığı var. Ondan bahsedeceğim. Çok hızlı geçecek bir süreç. Özellikle Jüpiter bir balık burcuna geçecek ve orada bir 3 aylık kalacak, sonra tekrar bir retro yapacak. Bu alanda çok hızlı gelişmeler gözlemleyebiliriz. Özellikle tıp alanında çok çok yeni haberler duyabiliriz. Bu özellikle hangi tarih aralığı ben size hemen söyleyeceğim. 14 Mayıs ve 28 Temmuz arası. Bu süreçlerin böyle çok hızlı olacağı bir zaman aralığı gözüküyor. Bilgi çağını zaten demiştik, çok önemli. İşte bu otomotiv sektöründe de yeni gelişmeler, bilgiyi kullanma konusunda yeni stratejiler gelişebilir. Bakıyorum özgürlük ve bireysel iletişimlerin çok fazla öne çıkacağı bir süreç zarfı. Tutulmalardan da bahsetmiştik. Bu tabii Jüpiter'in o 14 Mayıs'ta Balık burcuna geçtiği zaman da bir evrensel şifalanma. Dedik ya biraz vaka sayılarının artışı olabilir, yeni bir tıbbi gelişmeler olabilir kısmında da güzel bir dönem.
Yani 14 Mayıs'tan sonra biraz rahatlıyoruz anladığım kadarıyla.
Evet, ondan sonra biraz daha rahatlama sürecine gireceğiz.
Şimdi bu bölümün sonuna geldik artık. Sonuna gelmeden önce sadece nedensiz bir şekilde söyleyin. Çünkü bir sonraki programımızda burçlarla ilgili detaylı işlemiş olacağız. Bu sene en şanslı burçlar hangileri?
Bu dönem özellikle kovalar çok şanslı, bir de ikizler burcunu diyebilirim. Çünkü Kova burcunda bir Jüpiter ve Satürn kavuşumu tam Kova burcunda denk gelmişti. Birinci evlerinde olduğu, kendi kişiliksel yapılarında ve görüntülerinde bir takım değişikliklere de gittiler ama özgüvenlerinin de arttığı bir dönem oldu. Hani çünkü onlar bir iki yıl öncesi tutulmalardan o kadar çok etkilendiler ki o bilinçaltını zenginleştirmeye de bu analizlerini çok iyi yapıp riski fırsata çevirme kısmını çok iyi yaptıysalar bu dönem tam meyvelerini toplayacakları zaman özellikle Mayıs ayından Temmuz ayına kadar da maddi anlamda gelirlerinin maksimum olacağı bir dönem. Retroya gidecek ama retronun da şöyle bir avantajı vardır. Kaçırdığınız fırsatları sizin yakalamanıza sebep olur. Hani tüh ya ben bunu yapacaktım ama bakın unuttum ya da şey oldu ya bir daha elime fırsat geçseydi şunu yapardım kısmında hiç ümitsizliğe düşmesinler. Onlar yine planlarını yani söz uçar yazı kalır misali not alsınlar.
Evet.
Yani insan beyni unutabiliyoruz, her şey olabiliyor. O açıdan ona dikkat etsinler ve maddi anlamda da çok fırsatlarının olduğu bir dönem olacak.
Evet.
Yani İkizler Burcu'na gelirsek de onların bir kuzey ay düğümü dediğimiz kendilerini gerçekleştirme kısmında Onlar da çok büyük fırsatlar yakalayacaklar. Eğitim alanında fırsatlar yakalayacaklar. Özellikle yurt dışı, tamam şu dönemde gitmek çok mümkün değil ama biliyorsunuz artık online o kadar çok şeyler var ki. Hani gitmeden bile oradaki fırsatlardan yararlanma gündeme gelebilir. Hani olmaz ben bunu yapamam demeyin. Planınız varsa bununla ilgili mutlaka eyleme geçin derim.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum size. Bir sonraki bölümümüzde de burçların hepsini inceleyeceğiz. Şimdi 2021 ile ilgili de sizler de neler olabileceğini bizlere anlattınız. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere. Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Bu bölümümüzde 2021 yılında neler olabileceğini astrolojik açıdan inceledik. Bir sonraki programımızda da tamamen burçların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Yeni bir bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.